Bugün bir şehrin senin ne çok parçanı taşıdığını gördüm. Trafik ışıklarının gözlerini, binaların bedenini, yapayalnız insanlar, arabalar, bütün gün uyumaktan başka bir şey yapmayan köpekler. Ayak izlerine rastlıyordum yürüdüğüm her kaldırımda. Ağaçlar saçlarınla süslenmişti sanki. Bir şehir birini ne kadar hatırlatır diyorum kendime, seni ne kadar sevdiğimi unutarak. Sonu olmayan bir yola çıkmak istiyorum seninle. Ayak izin olmayan kaldırımları ayaklarınla çiçeklendirmek. Ve şimdi bir şeyler birikiyor yüreğimde. Sevmek sandığım şey dostlukmuş aslında. Dostça bakmak gözlerine, bir yoldaş gibi sırtlanmak bakışlarını. Dedim ya, bir şeyler birikiyor içimde. Adı sevmek. Ah bir bilsem. Şimdi hangi şehir sahipleniyor gözlerimin kıskandığı bakışlarını? Hangi kaldırımlar kokluyor saçlarını benden habersiz? Kıskanıyorum gökyüzüyle sevişmeni. Yıldızlar saçlarında parlarken. Bu uzak şehir karanlığa boğuluyor sensizlikte. Dedim ya, bir şehrin ne çok parçanı taşıdığını gördüm bugün. Üstelik bu şehre hiç uğramadım.